Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımı yanlışlıkla sildim. Onun için bayağı özür dilerim. Ya neden? Tamam, anladık. Safi. Allah. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapacağım? Aa, kas çalışacağım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Güzel güzel şeyler yapmam lazım. Ve ben bu oyunun sesini kısmak istiyorum. Nereden kısıyorum? Tamam. Aha. Kısayım arkadaşlar. Hepsini kıstım.
عرفتي تخيلي معايا انت خارجه من القهوة ولقاو الحمار تابع الطابع على الطوموبيل.
Şimdi arkadaşlar böyle şeyler istiyorum.
هذيك ولات الحمار.
Haydi hadi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, sil, ya açın onların hepsini lütfen.
علاش نقول لك غيجبدوا لي الخير.
İlk defa yani kanalımı sildim, ilk defa değil. Normalde abone olanlar yani %99'u hiç abone olmuyorlar. O yüzden ilk defa beni görüyorsanız abone olun.
هذيك الميمه
Burada şey var, yarışmayalım abi. Ben birilerini dövmek istiyorum. Gel ben seni döveyim. Ne oldu lan?
تجي معاه طالبات لي الدري.
Aa, burada.
هذا هو البنات اللي المفضل كيبان ليا.
Hadi vur vur. Vur. Aa. Ben bu kaslıyı vururum. Gel 1 2 3 4. Uy. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi dövüşüyorum. Gel. Tamam.
هذا اللي في الصناعية اللي دايرة مع 12 مع الراجل.
Burada hemen yapayım. Hemen. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Kanalımı yanlışlıkla sildim. Ve ben onu bilmiyordum nasıl yapıyorum.
شنو بغا يدير لك القضية تاع الضو؟
Şimdi ben bu oyunda bunu çevirmeyi unutmuşuz. <laughs> Benim gerçekten hiçbir şeyim yok.
ضربه وليدي
Hayır. Bu sanırım şey yani inşallah bize kas verir. Enerjiyi hiç vermesin lütfen.
عندك واحد الريحة شميتها في المغرب ماشي فكرتني قلت لي عيب.
Çünkü ilk defa geliyor bu çikolata. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu ne? Çok büyüdük. Sanırım bunu geçebiliriz artık. Çünkü sonuçta bir 5, bakın 5000 kasımız oldu. Böyle sağ yukarıda görebilirsin, yani sağ yukarıda değil. Arkadaşlar böyle üstte tam üstte. Oy, artık geçiyoruz.
العرب ويلي original ديالها شحال دايرة حبيبتي؟
Ortalıktan geçeriz kar. Hayır gelme. Gelme. Hayır öldüm.
هادي شحال دايرة؟
Ya annem yani kıy bize, kıy kıy.
ما عنديش اكليه هادو.
Arkadaşlar burada şınav çekelim.
ولا عندهم الماكياج نقدر ندير واحد الصحابات original.
Şınav özelliği gelmiş. Çek çek. Sen kaslı adamsın. Çek çek.
Bu arada arkadaşlar sizleri bayağı seviyorum ve sizden yani sonsuza kadar seviyorum ve bayağı özür dilerim kanalımı sildiğim için.
غادية.
<gasps> Lütfen, sizi çok seviyorum.
يعني عارف ترشح حتى
Neden beni izlemiyorsunuz? %99'u 91'i hiç izlemiyor. O yüzden onun için lütfen beni izleyin. Bu arada yeni bir eve hiç taşınmadık. Komşuya geldik. O yüzden bunun için yani like istiyorum. Ve neden herkes sustu anne?
Sadece paylaşma bir şey. İzin almadan paylaşma.
Tamam.
لا خليك
Tamam ya. İzin almadan paylaşmayacakmışım.
نجح واعر.
Arkadaşlar yani bunlar bizim için çok kolay.
ما راسي.
Şimdi şınavı bırakalım. Bizim sıfır elmasımız var bakın. Burada sıfır elmasımız var. Onun için şeyimizi yapmamız lazım ya. Böyle yani hiç kesmeyeceğim. Kendisi sanırım kesiyor. Ne oluyor lan? Şunları bir vurayım mı?
ما بدو قريبه لهنايا غندير
Oy! Tek atıyorum. Tek tek.
دوز الدراري هو الاول خص الدراري تحركوا عند السيد.
Al sana, al sana. Bu ne? Aa. Bir rebirth. Tamam. Nasıl yapacağız bir rebirth?
وكيفاش كتمشي وكتجي؟
Bu ne? Yok. Bu ne, bu ne? Yok.
Transport.
Nerede? Aa bu. Bu ne? 10.000 gücümüz olursa rebirth yapabiliriz. Ben şunu gireyim.
شوفي حتى كتهضري ما بيك، ولكن فدوى انسان كيحيد من انسان مدلك يد مساعدة نجاة قدروا شنو يقدر يمد ايد مساعدة هكاك؟
Ne oluyor? Buranın kralı benim. Şimdi birazdan dövüşeceğiz ve çöldeyiz. Aha! 100 elmasımız oldu. Yes! Yes! 100 elmasımız oldu.
واش حنا قدرنا عليك؟
100 elmasımız oldu arkadaşlar.
واش بنادم كاع ضربتي عليه الطرقان وقدر عليك؟
Sizleri bayağı seviyorum. Yani bayağı özledim şu an.
كيجيب لك الله واحد ولد الناس، شوفي غيقدر يبان شوية يتفاهمك.
Şu an ben ağlayacağım, ağlayacağım. Ne oluyor lan?
مرة مرة ديك القضية ديال مريضه معصبة مخريه يعطيك شوية الراحة.
Vay, beni öldürdün, tamam. Ben şimdi buraları hiç sarmayacağım. Sen kimsin? Ben de tek yersin.
برافو.
Adam haklı.
شوفي تصنتي ليا،
<laughs> Arkadaşlar bizim karakterimizin beyni sanırım bedava.
تصنتي ليا، حاولي تقلبي على شي offre شي salaire ما كثر عز راسك اوتيل شي
Beyin bedava. Ne onun için? Hayır hayır hayır. Lütfen yapma. Lütfen.
ما كاينش اللهم اللي ما عرفتش.
Neden yapıyorsun?
ياك
Yani neden? Şu an biz burada YouTuber çekiyoruz ya. YouTube.
ما تعرفي شنو كاين، تحلي شي projet صغير ولا
YouTube çektiğimiz için neden yani öyle şeyler diyorsun? Arkadaşlar bu arada ekip, yani şu an arkamda hiçbir şey yok. Ekip yani normal ekip.
اصبري معاه باش توقفي على رجليك.
Şu an burada 5 dakika 40 5 dakika 40 kayıt var.
شوفي ديري غير شوية وتعرفي من راسك من رجليك، سمعتيني؟ وديك الساعة راه غادي تقولي شوف ما نقدرش نكمل، حيت ماشي ساهله كتخرجي من واحد الحاجة تدخلي لواحد الحاجة.
Hani öylesine değil. Ben şu an yayınlamayı bile bilmiyorum ananı. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben birazdan böyle bir büyümek istiyorum yani böyle.
آه.
Ranger, Candı. Hayır hayır. Çek şunu, hayır. Ya adam burada şınav çekiyor. Sen burada neden yani yap. Ay ya keşke gitmeseydin.
Bu ne? Aa, benim kaslarımın gücüsü. Kas.
علاش كنقول لك ماشي دابا الأساس راه هو
5017.
Une fois ما
Bilmiyorum ama. Aa, hız hız. Speed.
فهمتي؟ Mais دابا ما عنديش الطاقة انني شي وحده ما تعرفني شي
Speed. Dur, bu speed'dir. Bu speed. 42.
فهمتي كيفاش؟
Bu sanırım organ içi.
ماشي كنت
أنا
67. Bu.
البنت إمتى؟
Uy, tam 60 kilo.
مثلا جيب لي
Kaç kiloyduk? Ha, 100 341 kiloyuz ve bayağı ağır.
ولكن الوالد ديالك ديال بصح
والله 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 ما تكون معاه.
شتي دابا تلقاي شي بنت الناس اللي توقف معاك.
Aha, bu kim? Kardeşim bak, bana sataşmayın. Yoksa hepinizi öldürürüm.
كيفاش غنوصل لك؟
Oradaki küçük minik var ya, hızlı koşan arkadaşlar.
تحبيه هو وتعرف بان راه مسؤول عليك، راه هو وهادي وتوقف معاك وتوقفوا على رجليكم، ولكن تبغى كلشي يخورو.
O nerede? Bak. Hayır hayır. Bu ne? 60.
هي الخوف
Ne oluyor lan?
لا أنا لا هي.
Aa, bunları kullanabiliyoruz. Tamam, kullanayım abi.
صاحبتي معايا لدرجة المرة واحد زدت لي الرقم.
Şuradaki küçükleri kullanabiliyoruz. Aa, hız. Speed. Speed 2 veriyor.
عرفت ما عقلتش على راسي بالضبط حديده بحال حديده وبقات عليها.
Yani speed benim İngilizcem dünyanın en en güzel İngilizcesi speed.
يقول لي يقول لي لا تيطون
Yani speed hızlı koşma. Yani koşma.
تيطون لا كتقول لي لا كتقول لي لا.
Arkadaşlar ben burada hiç bitirmeyeceğim. Tak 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 tak. Tamam, bu kadar yeter speed.
كنتحرم
Oy, biraz. Bu ne?
شوف المرة الجاية كيف
Abi yok artık.
احترام.
Tamam arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil, like, her şeyi açın.
تخوي
Ve bay bay. Bunlar beni yani salmayacaklar ve bay bay.
شكون.